Evet arkadaşlar, bu senede 75'li kutu açılışımızı yapacağız. Uzun zamandır oynamıyordum. Gördüğünüz gibi 200 gün premiumum var. 9000 altınım var. 21.000 tahvilim var. Ama yine de dayanamadım. Şu an daha oyuna bayağıdır oynamıyorum. Yeni giriyorum. Bir tane kutu vermişler. 75 tane de biz aldık. Bunları tek tek açacağız. Önce küçük kutuyu açalım. Animasyonu göstermesin. Ne verdi? Bir tane garaj yuvası. Allah bereket versin. Evet. Geliyoruz kallavi kutulara. Bu sene hiçbir şey gelmezse bile 50 kutuda bir premium verecek. 50 kutuda bir 75 kutumuz var. İlk 25'te bir tane açabilirsek iki tane premium'unu yakalayacağız. 8 seviye. Şimdi tek tek açıyoruz. KV2 ne geldi? Bir şey gelmedi. Küçük bir tane tank geldi. Garaj yuvası 256. Devam. 250 altın standart. Bir gün premium. 500 altın. 250 standart. Ne geliyor? Oo. Premium'u yakaladık. Bugün şanslı günümüzdeyiz. Hadi bakalım. Kaliban çıktı. İkinci 8. seviyeyi yakaladık arkadaşlar. İlk 25 kutuda ne yakalarsak o. Devam. 100.000 kredi, 250 standart. 257 gün premium. 100.000 250. 250. <laughs> Olamaz. <laughs> İkinci 8 seviyeyi çıkardık arkadaş. Bu sene 3 taneyi çıkardık. Bu sene 3 premium'u çıkardık. Hadi bakalım. Şebek tankımız geldi. İsmi neymiş? M4Y. Devam. Devam.
Standart 750 süper. 7 gün. 251 gün. Şimdi bu burada çıktığı zaman anlıyoruz ki 3 tane çıkacak. Bu burada bir yerde çıkarsa anlıyoruz ki 4 tane çıkacak ve genelde bu premium oluyor. 100.000 kredi, 250 altın. 750 altın. Güzel. 251 gün. M485 garaj yuvası süper. 500 250 altın. KV1SH 5. seviye garaj yuvası. 500 bin kredi, 250 altın. 500 altın. 100.000 kredi, 250 altın. 250 altın. Bir gün premium. 250 altın, bir gün premium. 700 500 altın. 500 altın. Güzel gidiyoruz. 250 geldi galiba bir şey. Matilda LVT. 500.000 kredi, 250 altın. 750 altın. 100.000 kredi, 250 altın. 100.000 kredi, 250 altın. 250 altın. Bir gün premium. Kedim de geldi. 250 altın, 3 gün premium. 250 altın, bir gün premium. 250 altın, bir gün premium. 250 seriye bağladık. Böyle gidiyoruz. 250 bir gün. 253 gün. 500. 500.000 kredi, 250. 250 altın, bir gün premium. 253 gün premium. Lastik çıktı. Eniştesinden damat beye lastik. 100.000 kredi, 250 altın. 250 altın, bir gün premium. 251 gün premium. 100.000 kredi, 250. 500 altın. Daha önce çıkması için de seviye 8 garantiler çıkması için gereken kutu sayısı 9 ve bizim daha 26 kutumuz var. 3 tane premium'u yakaladık arkadaşlar. Garanti oldu. 100.000 kredi, 250 altın.
250 bir gün premium. 100.000 kredi 250. 250 altın. Premium 3 gün. 500. 250 bir gün premium. 250 Panzer 35R garaj yuvası. 500 altın. Bir sonraki kutuda seviye 8 premium araç var. Hadi gözümüz aydın. 250 altın. Geliyor. Garantili araç geldi. Hadi bakalım. Ne geldi? Teneke geldi. Skoda T56. Devam. Skoda T56 mı? 500. 256. Bir gün premium. 251 gün. Bu böyle devam edecek. 750 çıkınca da seviniyoruz ha. 251 gün premium. 100.000 kredi 250 altın. 750 çok güzel. 500 altın. 251 gün premium. 500. Bu da güzel. Matilda LVT yerine kaç? 1200. Oh süper oldu. 250 de buradan geldi. 250 500 bin. Artık altınları önce çıkartıyor. 500 altın çok güzel. 500 altın çok güzel. 100.000 kredi 250 altın. 250 altın bir gün ve son kutu arkadaşlar. Açtım. 100.000 kredi 250 altın. İkinci seviye olduk herhalde. Kopyalama önleyici. Olumlu. 3 olduk herhalde. Geliyor. Akıyor maşallah. 4 olduk. Kadın çıktı. 5 olduk. Şenlik operasyonu yuvası. Neyi seçiyormuşuz? Anlamadım, ona sonra geliriz. Ya 5'e kadar gelmişiz. Ve hazır başlamışken ağacımızı da süsleyelim. Jingle jingle. Başını ne tutturuyoruz?
Ondan sonra şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey yapalım. Üçüncü seviye böyle. Üçüncü seviye böyle. Bir daha. Bir daha. 3. Tank seviyoruz. Burada da ne seviyoruz? Eniştenin verdiği lastikleri. Panayır'a gidelim bakalım neler varmış. Panayır'da bir tane evimiz var. Ve 6 olduk. Ne geldi? Natalie Mrons. Olumlu. Ne yapalım? Bunu yapalım. Yemek önemli. Bundan verelim. Bundan verelim. Hadi bakalım. Çarpışan arabalar. Tertibata gidelim. Burada bir şey yok. Aydınlansın ortalık. Bunu seçelim. Top severiz. Büyük dekorasyonda ne varmış? Bir şey yokmuş. Bol bol kristalimiz birikti herhalde. Diyoruz. Ne diyor? 8 5 ile 6 arası bir araç seçin. Evet arkadaşlar, kutularımız da bu kadardı. Seneye görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.